Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün dediğim gibi D I Y videosu yapıyoruz. Ee, evde nasıl scrub yapılır onu anlatacağım sizlere. Bunun için tabii ki malzemelerimiz var. Ee, ilk önce malzememizden bahsedelim. Ben bunun için caster sugar kullanacağım. Caster sugar yani e, hani bu pasta, kek vesaire şeyler tatlı falan yapılırken kullanılan özel bir e, şeker. Türkçe'de isminin ne olduğunu bilmiyorum. E, o yüzden bir şey söylemeyeceğim. Ama isterseniz normal şeker kullanabilirsiniz. Kahverengi şeker kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şekeri kullanabilirsiniz. E, yalnız bunun için en güzel olan şey caster sugar. E, eğer bulabilirseniz mutlaka e, caster sugar kullanmanızı öneriyorum. Caster sugar'ın aslında Türkçesi nedir ki? Neyse, bilemeyeceğim. Ee, Türkçesini bilemeyeceğim ama gördüğünüz gibi caster sugar'ımı aldım. Ondan sonra boş bir kutu gerekiyor tabii elinize. Ee, gördüğünüz gibi bu Ali'nin, üf, kokusunu pek sevmiyorum ben bunu ama e, bu Ali'nin tıraş kremiydi. E, özel bir tıraş kremi vardı. Yüzü şeyle beraber, fırçasıyla beraber. E, Ali'nin tıraş kremi bu. Bitti tabii ki. O yüzden bunun kutusunu kullanacağım. Hem de çok güzel, uygun bir e, kutu olmuş oluyor bunun için. Genellikle zaten scrublar bu tür kutuların içinde satılır. O yüzden onu kullanacağız. Ondan sonracığıma e, Watsons'tan aldığım kakao yağını kullanacağım bunun içinde gördüğünüz gibi. E, benim yapacağım genel bir scrub olacak. Bunu aslında ben Türkiye'deyken e, bir anda aklıma geldi. Çünkü Bahar tatile gitmişti Alanya'ya ve e, birkaç günde hızlı bir şekilde yandığı için kendisine e, güneşten kremi, güneşten koruyucu krem kullanmadığı için bir anda yandığı için hemen soyulmaya başladı tabii. Bu arada e, soyulurken biliyorsunuz e, cildiniz kaşınır. Kaşınır, kaşınır, kaşınır böyle sürekli. Ondan sonra nemlendirmeniz gerekir cildinizi. Ölü derilerden arınmak için e, kese vesaire şeyler yapmanız gerekiyor. Tabii e, kese yalnız bu arada cilde uyguladığınız baskıdan dolayı, yani şey yaparken, bastırarak keselerken o baskıdan dolayı cilde iyi değil aslında. E, ölü cildi, ölü cildi, <laughs> ölü derileri e, ciltten arındırmak için scrub kullanmanız gerekiyor. Scrub da içinde taneleri olan şey. Peeling değil bu aslında. Yani herhalde Türkiye'de peeling, scrub her şeyi karıştırıyorlar. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama e, her şey peeling denmeye başlanmış Türkiye'de. Peeling değil bu, scrub. E, vücudunuzdaki ölü derileri e, gidermeniz, tahriş etmeden cildinizi gidermeniz ve e, cildinizi nemlendirmeniz için bir şey ve ciddi ciddi yapması çok kolay. E, gördüğünüz gibi şimdi caster sugar açacağım. Açabilirsem. Aa, her tarafı dökülecek bu.
Tabii Bahar'ınkisini yaptığımız zaman e, caster sugar'ın ne olduğunu bilmediğim için Türkiye'de e, iki saat arayamayacağım için hemen toz şekerli yapalım dedim. Toz şeker yaptık, bayıldı. E, çok güzel gerçekten. Cildi çok güzel nemlendiriyor. O yüzden size yapayım dedim. Yalnız dediğim gibi Türkiye'de yaptım ama e, Türkiye'dekini yükleyemedik. Yani videoyu yaptım ama yükleyemedik. Gördüğünüz gibi bir kaşık. Ondan sonra şöyle bir ikinci kaşık. Şöyle bir üçüncü kaşık. Şu üç kaşık yeter herhalde diyorum ama dördüncü de koyayım ben olmazsa. Ee, dört kaşık gördüğünüz gibi şekeri koyduk içine. Ondan sonra bunu bir kapatalım. Her tarafa dağılmasın. Gerekirse sonra tekrar alacağız. Ee, ama benim her yaptığım genellikle üç kaşık dört kaşık e, oluyor. Ondan daha fazlasını kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi Watsons'tan aldığım e, yağı kullanacağım. Hmm. İlginç. Çünkü bu yağ bununla geldi. Yalnız Bahar aldı. Bahar'ınkisini de Watsons'tan almıştık. Ee, Bahar'ın aldığımız bununla gelmedi. Bahar'ınkisinin içinde yoktu. İlginç dediğim gibi. Ee, neyse. Kakao yağımızı alıyoruz. Nemlendiricili olmasını istiyorsanız kakao yağınızı koyacaksınız. Şu şekilde, yalnız bu da olmayacak. Şunu şuradan kaldırmam gerekiyor. Koruyucu tıpasını kaldıracağım şimdi. Dökülsün istemiyorum. Biraz yavaş yavaş açmaya çalışıyorum ama. Hadi. Yavaşça açıl. Yağ yani kayıyor. Ne yapacaksın? Gördüğünüz gibi bunun içine güzel bir şekilde hepsini şöyle dökmüyorum tabii. Hepsini dökmüyorum. Ee, şöyle bir yarısını döktüm şu anda. Çünkü karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra nasıl olduğuna bakacağım. Gördüğünüz gibi şu şekilde şu anda. Yağla şekeri şimdi karıştıracağım. Ee, tamamıyla şekerin yağı emmesini istiyorum ve pütür pütür irmik helvası e, kıvamında olmasını istiyorum. Yani aradığım şey bu. Gördüğünüz gibi şöyle. Hmm. Baby. Çok güzel kokuyorsun. Çok.
Mükemmel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Şu şekilde gördüğünüz gibi scrub'ımız hazır oldu. Yalnız e, bunun içine normalde hani birazcık daha kakao yağı koymam gerekiyor benim. Hani birazcık bu çok kuru oldu çünkü birazcık daha yağlı olsun diye düşünüyorum. Ama e, Watsons'tan aldığım yağ kullanmayacağım. Benimkisi birazcık daha özel olsun diye düşünüyorum. The Body Shop'tan e, aldığım Cocoa Butter Oil'i var. E, yağı var yani gördüğünüz gibi şu şekilde. Gözüküyor mu bilmiyorum ama e, Cocoa Butter Beautifying Oil diye. Oh, çok güzel kokuyor, çok güzel. <laughs> Bundan da birazcık göz kıvamı koyuyorum gördüğünüz gibi. Güzel koksun. Ondan herhalde bir kaşık falan koydum. Harika olacaksın var ya. <gasps> Mükemmel oldu. Tam kıvamında oldu. Harika bir şey oldu. Şimdi ben duşa mı girsem ne yapsam? God damn! Evet, gördüğünüz gibi çok güzel e, yağlı bir irmik helvası kıvamında. <laughs> Şu şekilde gördüğünüz gibi bu harika oldu. Bunu ne yapıyorsunuz? Bunu e, tabii yanmış olmanız gerekmiyor. Yani yandınız ya da <laughs> yanmadınız. E, deriniz soyuluyor ya da soyulmuyor. E, özel mesela davetler falan olduğu zaman hani bir şey yapacaksınız vesaire. Bunu duşa giriyorsunuz. Normal bir şekilde e, yıkanıyorsunuz. Ondan sonra tam çıkmadan önce bunu böyle alıyorsunuz. Aa, harikasın. Böyle e, cildinize sürüyorsunuz. Fazla bastırmadan zaten küçük e, şeker taneleri gereken işlemi yapacak sizin için. Ondan sonra e, ölü derinizden bu şey, ölü derilerinizden bu şekilde arınmış oluyorsunuz. Ve bu arada kakao yağı olduğu için de cildinizi çok güzel nemlendirecek. Acayip güzel bir ışıltı katacak. Harika yapacak. E, kıyafetinizin içinde deriniz ışıl ışıl e, parlıyor olacak. Şuradan tabii elimi temizleyecek bir şey arıyorum. Tabii ondan sonra ne yapıyorsunuz? Bunu e, şu anda ben tabii durulamıyorum. Banyoda olmadığım için. E, bunu ondan sonra e, yıkıyorsunuz. Yani vücudunuzu arındırıyorsunuz ve ondan sonra çıkıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanız gerek kalmıyor. Hatta bunu yaptıktan sonra e, herhalde bir krem falan sürmenize de gerek kalmaz. E, ciddi ciddi ışıl ışıl bir cilt, sağlıklı bir cilt istiyorsanız e, birebir çok da kolay yapılması. E, bunu bu arada ben Bahar'a şöyle bir şeyden dolayı yaptım. Biliyorsunuz işte e, cildi yanmıştı. E, dökülüyordu.
Cildi dökülüyordu. Yok. Derisi işte soyulmaya başlamıştı. Dökülüyordu olmaz. Cildi soyulmaya başlamıştı. E, o yüzden hemen bunu yapalım dedim. Çünkü e, Sephora'ya girdiğim zaman bir scrub'ın hangi scrub olduğunu hatırlamıyorum ama yetmiş dört liraya ben scrub gördüm. Oha dedim yani bir anda. Neden bu kadar para verirsiniz? E, yetmiş dört liraya scrub inanılmaz pahalı bence. Hiç gerek yok. E, dediğim gibi Watsons'tan alıyorsunuz yağınızı. Güzel bir şekilde dokuz doksan dokuz aldım ben. dokuz doksan dokuza Watsons'tan yağınızı alıyorsunuz ya da başka bir yerden, herhangi bir yerden olabilir. Watsons'tan yağınızı alıyorsunuz. Şekerinizi güzel güzel koyuyorsunuz. üç ya da dört kaşık. Ondan sonra da yağınızın yarısını yarısından yarısını koyuyorsunuz. Ardından bir kaşık daha istediğiniz bir yağ koyabilirsiniz. Mesela hani kokusunu birleştirmek istediğim bir şey olabilir. Vanilya koyabilirsiniz mesela. Ya da benim gibi Body Shop'tan aldığım başka bir yağı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi biraz özel olsun istedim. O yüzden başka yağlarla karıştırdım. Bu arada bu sadece güzel bir cilt için yapmanız gerekmiyor. Başka şeyler için de yapabilirsiniz. İçine, içine başka şeyler de katabilirsiniz. Ee, mesela daha kreatif olmak gerekirse, mesela benim selülitleriniz var. Ee, selülitlerinizi yok etmek için de bu e, scrub'dan yapabilirsiniz. Tabii onun için ne yapacaksınız? Yine gördüğünüz gibi şeker koyacaksınız. Ondan sonra bir ya da iki kaşık Türk kahvesi koyuyorsunuz. Tabii e, mesela dört kaşık şeker koyduk buraya. Ben yapsam e, iki kaşık şeker koyarım. Ondan sonra iki kaşık Türk kahvesi koyarım. Türk kahvesini koyduktan sonra da e, portakal yağı. Hatta yanımda şimdi yapacağım. Yalnız şu anda kabım yok. O yüzden başka bir kap <laughs> bulmam, yıkamam, temizlemem. Ondan sonra da yapmam gerekiyor. E, portakal yağını koyuyorsunuz. Yani iki kaşık şeker, iki kaşık Türk kahvesi. Ondan sonra da e, böyle küçük bir gördüğünüz gibi bir e, portakal yağını, küçük boy portakal yağını olduğu gibi boşaltırsanız içine acayip güzel bir şey olmuş olacak. E, selülitlerin içinizde scrub yapmış olacaksınız. Tabi bunda banyoda artık e, haftada iki kere falan vesaire e, yapabilirsiniz bacaklarınıza ya da selülit olduğunu, nerede olduğunu düşünüyorsanız, hani daha görünüm düzgün dursun istediğiniz yerler varsa onların hepsini uygulayabilirsiniz. Yalnız e, mesela haftada iki kere e, haftada bir kere selülit scrub yapıyorsanız haftada bir kere de nemlendirici scrub yapacaksınız. Yani haftada iki, ikiden, ikiden fazla bence bu scrubları yapmayın. Çünkü dediğim gibi e, üst tabakasını, yani cildin üst tabakasını arındırıyor. O yüzden e, sürekli cilt yaparsanız bu sefer cildiniz tahriş olacak. O yüzden mutlaka mutlaka bence en sağlıklısı haftada bir kere yapmak ama dediğim gibi mesela bacaklarınızda bir kere yapabilirsiniz. Ondan sonra da bütün vücudunuza nemlendirici olanı yapabilirsiniz. Özellikle e, göğüs bölgesine, dekolteye, omuzlara, kollara vesaire ve bacaklara birebir mutlaka mutlaka uygulayın. Onun dışında söyleyecek bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka mutlaka yapın. Yaptıktan sonra resimlerinizi bana göndermeyi unutmayın. Instagram'dan da gönderebilirsiniz, Twitter'dan da gönderebilirsiniz, Facebook'ta da etiketleyebilirsiniz. Resimlerinizi görmek istiyorum. Hatta daha farklı fikirleri olanlar varsa onlar da lütfen paylaşsınlar. Başkalarına da örnek olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.